Helvayı çok seven bir aile olarak yıllarca bunu nasıl keşfedememişiz bilmiyorum. Bal kabaklı helva yapıyoruz. Yarım kilo bal kabağının üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyip pişiriyoruz. Şeker miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu bizim için yeterliydi. Sonra da püre haline getiriyoruz. Dolu dolu 2 yemek kaşığı tereyağının üzerine 4 yemek kaşığı un ekleyip un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. İçine püre haline getirdiğimiz bal kabaklarını ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Böyle pürüzsüz ve homojen bir kıvam olana kadar karıştırmaya devam edin. Helvamız hazır bile. Artık şekillendirmeye geçiyoruz. İsterseniz kaşıkla normal un helvası şeklini verebilirsiniz. Biz böyle kalıplara koyduk. Üzerine de tahin döküp tadıma geçiyoruz.
Mükemmel güzel bir şey olmuş. Bizim evde en çok ve kolayca yapılan bir tariftir aslında bu un helvası. Ve ben onun içerisine şekerlenmiş reçelleri falan çok değerlendirmişliğim var. İlk defa kabakla yaptık ve gayet lezzetli olmuş.
Böyle ağzınızda akıp gidiyor. Yani o kadar ipek gibi diyeyim. <laughs>